Ben güzel ahlak üzerine yetiştirildim. Ya şu temizlik nerede var hacı?
Abi ben yere bir şey atmaya utanıyorum biliyor musun?
Sağlam taşın Esendik köyünde var mı?
Geç şöyle. Şu çiçeği almam lazım. Harika. Lan şahane ya, pamuk şeker gibi.
Sigaramın yarısını içtim, yarısını da
Oo, Porsche var, görüyor musun Porsche'yi? Lan Türkiye'de de şöyle bir araba olsa yeter bana ya. Eski. Onu bile alamıyoruz.
Ya öyle bir yani
Ha, kumruya bak. Seni seni seni. Ürkek şey. Bunu çok merak ediyorum. Tamam, kafası bayağı çalışıyormuş onun yani. Amerika'daki neydi en iyi okul? M I T miydi? M I T'den eğitim almış.
Aynen. E benim de öyle kayınpederim olsaydı.
Ulan M I T'den neden işine eğitim? Etrafı da böyle çevirdi üç yüz altmış derece.
Ay senin etrafına da. Yak cennet, cehennem olmayan şeyler. Ha, bak balıklara bak. Burada değil.
Var diyorsun yani.
Şu an balık göremiyorum ama illa vardır tabii bir yerlerde.
Ver bakayım, ben de seni çekeyim. Ver, hatıra kalsın.
Çekme çekme beni çekme.
Ne çekmeyeceğim ulan, koskoca profesörsün sen.
Çekme beni.
Seni çekmeyeceğim de kimi çekeceğim?
Bak güzel, iyi gelir vücuduna. Uzan şöyle gel. Kafa yapar.
Büyük profesörsün var ya.
Cinler minler.
Ya geniş açıyı al, dur ben ayarlayayım hepsini. Yok yok dur. Videoyu aldın mı?
Hı hı.
Onu neden yaptılar?
Çünkü Türkiye'ye girerken vize parası ödemek istemiyorum. Seçimlerde oy kullanabilecek. iki bin on sekizde AK Parti seçim şey e, Türkiye'de seçimler vardı Özcan. on yedi mi on sekiz mi?
Hatırlamıyorum ki ya.
Şimdi çifte vatandaş olmak burada yasak. Ee, çifte vatandaşlığı olan Türkler bildirmek zorunda Avusturya'ya.
Evet.
Demeli ki ben, ben aynı zamanda şey vatandaşıyım, Türk vatandaşıyım.
Evet.
Ee, Avusturya'dan o mektup yazacak, diyecek ki ya bizim kanunumuza göre bin dokuz yüz doksan sekiz mi? iki bin sekizden sonra yeni kanun çıktı. Aynı anda iki vatandaşlığı alamıyorsun. Birisini iade et. Türkler bunu söylemedi. Gittiler seçimlerde Türk konsolosluğunun içinde sandıklar açıldı. Oy kullandılar.
Evet.
Kaç tane? on küsür bin Türk bunu yaptı Viyana'da.
Evet.
Sonra Türk memurun bir tanesi bu listeyi buradaki sağcı partiye verdi. Dedi hacı bak bu adamlar geldiler pazar günü bizim konsoloslukta şey kullandılar. Devlet aldı listeyi tek tek kontrol etti. Bu adamların hangisi çifte vatandaş hangisi değil. Buldu mu bunların içerisinde çifte vatandaşı? Medyaya düştü bu.
Türklerin yüzsüzlüğüne bak. Millet böyle ayaklandı. Ya ben ben reisimi desteklerim Avrupa'da. Kimse bunun önüne çıkamaz. Devlet dedi ki pasaportları gönderin.
<laughs>
beş bin euro da ceza verdi. Bunu da ödeyin dedi bir zahmet. Türkler avukat tuttu. Avukat şeye gitti. Anayasa Mahkemesi, buranın Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkemesi'ndeki adam Avusturya insaf çıktı. Dedi ki ya dedi bir tane listeye dedi bakılarak bu iş yapılamaz dedi. Yani biri bir liste tutmuş, bunu vermiş burada bir partiye. Bu olmaz dedi. Abi devlet o ve şeyin yargıcın verdiği karara uydu. Bu cezaları geri çekti. Ama dedi ki çifte vatandaş hala aynı anda olamazsın. Bari dedi şey yapsınlar, karar versinler. Türk mü Avusturyalı mı? Benim ülkemde Suriyeliler mesela böyle bir şey yapsa, bu liste ortaya çıksa hiçbir savcı karşı çıkamaz bu şeye, kararı. Reis ne derse o. Burada şeyi gördüm ben.
Po- Türkiye'de polemik olmaz ki zaten. Yani şu anki şartlarda
Aa, Suriyelilere vatandaşlık verecek ya şimdi Afganlara. Seçimde kullansınlar diye.
zannetmiyorum. Yani onu yapabileceğini zannetmiyorum ya. O bayağı o, o öyle bir şey yaparsa o problem olur. Çok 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 yok yok olur.
Ya oğlum ülkenin her şeyi gitmiş, <laughs> problem olmamış.
Kaybeder seçimleri. Kaybeder seçimleri. Millet eee, çok eee, sıkıntılı çünkü o göçmenler konusunda. Ben ortamın nabzını yoklayabiliyorum. Millet is- istemiyor yani.
Kessinler abi. Kessinler. Bir iç savaş çıksın şöyle bir temizlensin kurtların arası. Hani Türk tarafından da gitsin.
Yok abi. İç savaş çıkmaz abi.
Zaten kesecek olan adam A K P'nin seçmenidir muhtemelen. Eğitim düzeyi düşük adamlar. Onlar da gitsin. Mülteciler de gitsin. Rahatlayalım ya. Şu ülkeyi bir rahat biraz da biz yönetelim hacı.
Abi yani iç savaş çıkmaz Türkiye'de. Öyle bir rahatlama da olmaz yani. Nasıl öyle bir rahatlamak mı var? Millet birbirini öldürecek, ülke rahatlayacak.
E, tabii canım. Savaş şeydir. Haktır sonuçta biliyorsun.
Şimdi yer altından kaynak mı çıkıyor bu?
Şurada diyor ki
Evet, sesli söyle videoyu.
otuz saniye diyor suyun içerisinde kalın. Ve otuz saniyede bir.
Tur, tur mu atın diyor.
Aha. Bu da Rotbauch. Kırmızı karınlı Amari. Kızılbaş. Amari'ye selamlar. Hah. Bak dikildi. Dikildi sesi. Yiyin. Yiyin efendim. I'm not sure. Pig, pigme. Ha, pigme şey demek. Cüce. Ha, küçücük balıklar da var. Bak bak yavru. Küçücük. Hadi be. Şarj, şarjla.
Şşt. Bak bakalım lan azıcık. Bırak şu tahtayı yemeyi. Alo.
Şunu çek.
Was machst du? Alo. E bunlar bana bak kaçmıyorlar mı lan?
Ya şurada yaşıyorlar. Evi.
O Taife-i Nisa onlar. Onlar ayrı bir millet. Biz ayrı bir milletiz Kayhan'ım.
Öyleyiz, öyleyiz. O doğru.
Bunu ben abilerden duydum. Onlar dedi ayrı bir millet kardeşim dedi.
Evet.
Yorma kendini.
Bana da onu
Biz dedi ayrı bir milletiz dedi. Onlar dedi ayrı bir millet dedi. Uğraşma dedi.
insan türü değil diyor. Yani onlar ayrı, evet, şeyleri ayrı, türleri ayrı, bizim türlerimiz ayrı. Hormon olarak farklısın, düşünce olarak farklı. Dur, çekiyor mu?
Çekiyor.
Baştan çek. Feuerwehr. İtfaiye. Metro. Şurada da hafriyat çalışması yapıyorlar.
Biri tırı var. Çay demle işte, al suyu.
Müthiş berrak ya.
Türkiye'de de vardı bu derede. Ben şeyde Tekirdağ Sağlam, Sağlamtaş köyünü hatırlıyorum.
Abi burada süper yüzülür ya.
Kumlu, aynısından vardı.
Yemin ediyorum yüzesim geldi şimdi ha.
Alo. Ya gireceksen
Yemin ediyorum yüzesim geldi. Tam burası girilecek yer işte abi ama akıntı biraz kuvvetli burada.
yok yok, burada ileride var. Hiç böyle akıntı olmayan bir yer var. Daralıyor.
Bizim çocuklar mest olacak bu videoları görünce var ya.
Kaç tane var?
He? İki tane.
Yaşları kaç yaşında bunlar?
Birisi e,
on iki.
on ikiye girdi. on biri tam full doldurdu şimdi ufak olan erkek. Büyük olan da e, on yediye girdi.
Oo. on yedi.
Allah!
O yanlış şeydi. Ya,
Havalarda kayar.
ya işte. Var bir tane blokçu burada Linz yakınlarında bir Yusuf Gölbaşı, Yiğit Yusuf Gölbaşı diye bir çocuk Türkiye'den sonradan gelme tır şoförlüğü yapıyor. Çekiyor böyle.